Bismillah, Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Allah'a hamd, Resulullah'a salat olsun. Allah'ın selamı üzerinize olsun. Kıymetli dostlar, Antalya İl Müftülüğü Aile ve Dini Rehberlik Bürosu olarak hazırlayıp sunmaya çalıştığımız bir program dizisiyle daha sizlerle birlikteyiz inşallah. Bu sohbet programımızda aileyi ilgilendiren önemli mevzuları inşallah sizlerin gündemine getirmeye çalışacağız. İçerisinde bulunduğumuz mübarek ay ve günler hürmetine her gün saat on dörtte Antalya İl Müftülüğümüzün Aile ve Dini Rehberlik Bürosu'nun Instagram hesabından sizlerle her gün aileyi ilgilendiren farklı konuları inşallah birlikte hasbihal etmeye gayret göstereceğiz. Öncelikle bugün sizlere maneviyata karşı görünen dünyanın öncelenmesiyle ilgili sohbetimizi inşallah gerçekleştirip daha sonraki günlerde de birbirinden önemli farklı başlıkları inşallah dikkatlerinize sunmaya çalışalım. Değerli dostlar, maneviyata karşı görünen dünyanın öncelenmesi gibi bir sorunumuz var. Buna dünyevileşme, diğer tabirle de sekülerleşme deniyor. Allah-u Teala bu konuda Yüce Kitabımız Kur'an-ı Kerim'de birçok ayet-i kerimede biz Müslümanların, inananların dikkatini çekiyor. Demek ki böyle bir temayül söz konusu olacak ki Rabbim bizleri ikaz ediyor, ihtar ediyor. Burada özellikle dikkatimizi çeken bazı ayet-i kerimelerden isterseniz sohbetimize başlamış olalım. Rabbimiz Yüce Kitabımız Kur'an-ı Kerim'in yetmiş beşinci suresi olan Kıyamet Suresinin yirmi ve yirmi birinci ayet-i kerimelerinde <clears throat> dikkat edin, dünyayı ve dünyalığı çok seviyorsunuz, ahireti unutuyorsunuz buyuruyor. Yine onlar bir ticaret veya eğlence gördüklerinde ona doğru akıp gittiler ve seni ayakta bırakıverdiler. Peygamber Efendimiz'e hitaben. Onlara de ki, Allah'ın nezdinde olan eğlenceden de ticaretten de üstündür. Bu da Cuma suresinin on birinci ayeti kerimesi. Kıymetli dostlar, bugün maalesef üzülerek söylüyorum, Müslümanlar Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam'ı ayakta bırakıp dünyanın peşine düştüler. Tıpkı Hadid suresinin yirminci ayeti kerimesinde Rabbimizin buyurduğu gibi, bilin ki dünya hayatı bir oyun, bir eğlence, bir gösteriş, aranızda bir övünme, mal ve evlat da çokluk yanılsamasından ibarettir. Tıpkı bir yağmur gibi. Bitirdikleri ziraatçileri imrendirir. Sonra kurumaya yüz tutar. Bir de bakarsın ki sararmış, solmuş. Ardından da çerçöp haline gelivermiş.
Ahirette ise ya çetin bir azap yahut Allah'ın bağışlaması ve hoşnutluğu var. Dünya hayatı sadece bayağı hazlardan başka bir şey değildir buyuruyor Rabbimiz. Hümeze suresinde <clears throat> serveti yığıp işi gücü onu saymak olanı, dünyalığı kendisini ölümsüz kılacakmış gibi davranana yazıklar olsun diyor Rabbimiz. Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam da Buhari'de, Tirmizi'de ve İbn-i Mace'de geçen bir hadisi şerifinde dünyada sanki gurbette bir adammışsın gibi ya da yoldaki bir yolcuymuşsun gibi ol buyuruyor. Kıymetli dostlar, Yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'e baktığımızda <clears throat> din, dünya, dünya ve ahiret, kadınla erkek arasında bir denge kurulmuş. Bunu görüyoruz. Yani Allah-u Teala bu saydığımız, zikrettiğimiz başlıklardan birisi için diğerinin terkini uygun görmüyor. Bunlar arasında bir denge gözetmemizi istiyor. Fakat bu içinde yaşadığımız modern kültüre baktığımız zaman Allah'la insan, yani Rab ile kul dengesinde modern kültür insanı önceliyor. E, din dünya dengesini baktığımız zaman dünyayı öne çıkarıyor modern kültür. Yine aynı modern kültür madde ve maneviyat, maneviyat dengesinde maddeyi merkeze alıyor. Kadın erkek dengesinde ise kadın merkezli cinsel kışkırtıcılığı öne çıkararak bu ahengi, dengeyi, uyumu bozuyor. Ve bu dengesizlik, uyumsuzluk ne yapıyor? İster istemez maddi çıkar ve hazları önemseyen, gönül veya kalp dünyasını ihmal edip rasyoneliteyi, akılcılığı, temelli ilişkiler ağı olarak görmeye başlayan çarpık bir düzen ortaya çıkıyor. E bu da maalesef ister istemez aile yapılarımızda, aile ilişkilerimizde temel yapısal sorunlar meydana getirmiş oluyor. Kur'an-ı Kerim işte böyle çarpık bir yapılanmanın ne dünyada huzur ve mutluluğu sağlayacağını, bilakis dünyadaki huzur ve mutluluğa engel teşkil edeceğini, ahiret yurdunda da ayrıca hüsrana sebep olacağını bizim dikkatimizi çekiyor. Bu konuda bizi hatırlatıp uyarılarda bulunuyor. Ama bakıyoruz modern dünya aile sorunlarını bu hususta yoğun bir şekilde yaşıyor. Fiilen yaşıyor hem de. Yani modernite aileye huzur getirmedi. Bilakis onu tüketim çılgınlığıyla birbirini de tüketen ve tamamen parçalanıp dağılan, tükenip giden bir hale dönüştürdü.
İsterseniz bu konuyla ilgili bazı ayet meallerinde şöyle hatırlatmakta fayda var. Allah-u Teala Yüce Kitabımız Kur'an-ı Kerim'e baktığımızda birçok yerinde kim bu geçici dünyayı isterse diyor. Dünyalıktan başka bir şey düşünmezse yani. Burada dilediğimize tamamını olmasa da istediğimiz kadarını hemen veririz. Sonra da onu kınanmış ve kovulmuş olarak cehenneme göndeririz. Allah muhafaza. Yine ayetin devamında kim de ahireti ister ve bir mümin olarak ona yaraşır bir çabayla çalışırsa, işte böyleleri de çabalarının karşılığını muhakkak övgüye değer bir karşılık olarak görecek. Yine Allah-u Teala Kıyamet suresinde hayır hayır dikkat edin, siz şu fani dünyayı çok seviyorsunuz ve ahiretle ilgilenmiyorsunuz, yani ahireti önemsemiyorsunuz diye ikaz ediyor, uyarıyor. Ala suresinde bakın ne buyuruyor? Fakat siz dünya hayatını tercih ediyorsunuz. Oysa ahiret daha hayırlı ve daha süreklidir. Bunlar önceki kitaplarda, yani İbrahim ve Musa'nın kitaplarında da vardır. Yani bu insanın fıtratındaki bir zaafı diyelim. Yine Enfal suresinde siz geçici dünya malını istiyorsunuz. Halbuki Allah ahireti istiyor. Ahireti kazanmamı istiyor. Kazanmamızı istiyor. Allahü Teala yine yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'deki İnsan suresinde şu insanlara bakın ki arkalarından gelecek çetin günü bir kenara bırakıyorlar ve geçici olan dünyaya gönül veriyorlar. Yine bir başka ayet-i kerimede her kim dünya hayatını ve süsünü isterse biz bu çabaların karşılığını oracıkta onlara tamamen öderiz. Bu hususta peşine düştükleri şeyler de bir eksik de bırakılmaz. Fakat onlar öyle kimselerdir ki ahirette kendilerine ateşten başka bir şey yok. İstedikleri şeyler orada boşa gitmiştir. Zaten yapmakta oldukları şeyler de batıldır. Allahü Teala bir başka ayet-i kerimede her kim ahiret kazancını isterse biz onun kazancını artırırız. Her kim de dünya kazancını tercih ederse ona da bundan veririz. Ama onun ahirette hiçbir nasibi olmaz. Yine gerçekten senin için ahiret şu dünyadan daha hayırlıdır. Hazlara, arzulara, tutkulara, özellikle de kadınlara, oğullara, yükler dolusu altın ve gümüşe, soylu atlara, sağmal hayvanlara, ekinlere, yani dünyevi hasılat, düşkünlük insanlara çekici kılındı.
Bunlar dünya hayatının geçici menfaatleridir. Halbuki varılacak güzel yer Allah'ın katındadır. De ki, buyuruyor Rabbimiz, size bunlardan daha iyisini bildireyim mi? Takva sahipleri için Rableri yanında içinden ırmaklar akan ebediyen kalacakları cennetler, tertemiz eşler ve Allah'ın hoşnutluğu vardır. Allah kullarını çok iyi görür. Yine bir başka ayet-i kerimede Rabbimiz Kasas suresinde size verilen şeyler dünya hayatının geçim vasıtası, yani malı ve süsüdür. Allah katında olanlar ise daha hayırlı, daha kalıcıdır. Hala buna aklınız ermeyecek mi? E şu halde kendisine güzel bir vaatte bulunduğumuz ve ardından ona kavuşan kimse, dünya hayatının geçici menfaat ve zevkini yaşattığımız, sonra da kıyamet gününde huzurumuza getirenler arasında bulunan kimse gibi midir? Allahü Teala bir başka ayet-i kerimede bilin ki dünya hayatı ancak bir oyun, eğlence, bir süs, aranızda bir övünme ve daha çok mal ve evlat sahibi olmakla övünmekten ibarettir. Tıpkı yağmurun bitirdiği ve ziraatçilerin de hoşuna giden bir bitki gibi. Önce yeşerir, sonra kurur da sen onun sapsarı olduğunu görürsün, sonra da çerçöp olur. Ahirette ise çetin bir azap vardır. Yine orada, yani ahirette Allah'ın mağfireti ve rızası da vardır. Dünya hayatı aldatıcı bir maldan başka bir şey değildir. Rabbinizden bir mağfirete Allah'a ve peygamberlerine inananlar için hazırlanmış olup, genişliği gökle yerin genişliği kadar olan cennete koşun. İşte bu Allah'ın lütfudur ki onu dilediğine verir. Allah büyük lütuf sahibidir. Ayetlerdeki bu anlatılan dünya ahiret dengesiyle ilgili hususlara baktığımızda değerli dostlar, aynı dengeyi hadis-i şeriflerde de görüyoruz. Şöyle ki Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, ben diyor size bazı size karşı bazı endişelerim var. Yani sizin fakirliğinizden korkmuyorum. Benim asıl korkum dünya zinetlerinin, yani dünya nimetlerinin, dünya rahatlığının, dünya konforunun sizden öncekilerde olduğu gibi sizin de ayaklarınızın altına serilmesinden, onlar gibi dünya süsünü elde etmek için kıyasıya yarışmanızdan ve dünyanın onları helak etmesi gibi sizi de helak etmesinden korkuyorum.
Kıymetli dostlar, dünyevileşme dünya ahiret dengesinin ahiret aleyhine bozulması demek. Tercihlerde sevap günahtan daha çok maddeyi merkeze almak demek. İşte bu biz Müslümanlar için oldukça tehlikeli. İbadetlerimizin bile hayatımızda olumlu manada bir davranış değişikliği meydana getirmesi gerekiyor. Ama şekilsel anlamda bir sorumluluğu yerine getirmekten ibaret kalıyor. Bu da maalesef durumun ciddiyetini bize gösteriyor. Bu anlatmaya çalıştığımız maneviyata karşı bizim dünyevileşmeyle ilgili sorunumuzda çok ilginç bir boyut daha var. İbadet sırasında bile dünyadan kopmamamız gerekiyor. Ama durum öyle mi? Namaz sırasında mesela cep telefonunu kapatamadan camiye gelip telefona camide ibadet esnasında cevap vermek bu çelişkiyi yansıtıyor. Yine Ramazan ayında camide itikafa giriyorlar. Belli bir süreliğine itikafa girmek demek belli bir süreliğine dış dünyayla irtibatı kesip Allah'ın evinde onun hususi misafir olarak Allah'la baş başa kalıp bir nefis muhasebesi yapmak demek. Kendi kendisini insanı dinlemesi, yepyeni bir ruh haliyle dünyaya yeniden bakabilme olgunluğunu elde etmesi demek. Ve tabii bunun neticesinde de Allah'tan bağışlanmaya hak kazanmak manasını içeriyor. Ama bu, bu amaçla, yani itikaf niyetiyle camide bulunan bir müminin hemen aklına ilk gelen, acaba camide bile olsa internete bağlanabileceğim bir cep telefonum, bir bilgisayarımdan e, kopmadan itikafa girebilir miyim? Buradan şunu anlıyoruz kıymetli dostlar. İbadetlerin bile içinin boşaldığı ve dünya ile doldurulduğu manasına geliyor. İşte burada bizim şu sorulara verilecek cevaplarımız bizim konumumuzu belirleyecek. Acaba böyle bir Müslüman ne kadar camidedir? Yani ne kadar bahsedilen bu dinin, ibadetin özüne, ruhuna uygun amaçları gerçekleştirebilmektedir? Namazda, hacda, oruçta nefsi arınma ne kadar gerçekleşebilmekte? Dünyadan kopuş ne ölçüde sağlanabiliyor? İbadetlerin bizim hayatımıza, olumlu davranışlarımıza nasıl katkısı var? Bu bilinç var mı? Tercihlerimizde ibadetlerimiz bizim üzerimize ne kadar etkili? İşte bu sorulara vereceğimiz cevaplar bizim dindarlığımızın, İslamlığımızın, inancımızın konumunu belirliyor. Günlük hayatta ikili ilişkilerde özellikle dikkatimizi çeken bir husus var. Olumsuz anlamda. Bir, güven kaybı. Diğeri de ahlaki yozlaşma. Bu iki temel problem işte bizim az önceki saydığımız sorulara cevap verme imkanımızı maalesef sınırlandırıyor.
Allah Teala bizleri imtihan için gönderdiğini bildiriyor. Ve bu gönderdiği dünyada da dünya ahiret dengesini iyi korumamızı istiyor. Burada insani değerlerin, yüksek ahlaki ilkelerin kazanılabilmesi için nefis terbiyesi, olumlu manada davranış değişikliği sağlamamız gereken ibadetlerimizin bile dinle dünya dengesini kurmada etkisiz kaldığını maalesef üzülerek görüyoruz. O zaman dünyevileşmenin en fazla aileyi etkilediğini, özellikle eş seçiminden aile içi ihtilaflara varıncaya kadar sorunları adeta çıkmaza soktuğunu görüyoruz. İşte kıymetli dostlar, inşallah Rabbim nasip ederse bugünden itibaren bu ilk programımızla birlikte bu konuları, yani günümüz Müslüman ailesi ve onu ilgilendiren önemli başlıkları bugünkü sohbetimizde dinin alanının daraltılmasının aile üzerindeki etkilerini gündeme almaya çalıştık ve ilk olarak da maneviyata karşı görünen dünyanın öncelenmesi, dünyevileşme, sekülerleşme ve bunun bizim hem ibadet hayatımızda, hem zihin dünyamızda, hem aile hayatlarımızda ve birçok alanda bizi ne kadar olumsuz etkilediğini okuduğumuz Kur'an-ı Kerim ayet-i kerimelerinden, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadis-i şeriflerinden ideal, olgun, kamil bir Müslüman ve mümin e, tipolojisinin ne kadar dışına bizi savurduğunu gözler önüne tekrar sermiş olduk. İnşallah bundan sonraki günlerde de yine bundan farklı ama önemli başlıkları inşallah gündeme getirmeye çalışacağız. Mesela eş seçiminde güzel ahlakı öncelemek yerine geçici özellikleri tercih etmek önemli bir problem. Yine mutlu ve kalıcı bir evlilik hedefi yerine hemen ilk fırsatta ayrılabilme ihtimalini, ayrılma seçeneğini her an hazırda tutma gibi bir tehlike, yanlış düşünce kalıbı var. Bunun üzerine duracağız. Bir başka gün inşallah ailenin, yani velinin rolünde evlilikle, aile kurmayla ilgili rollerinde daralma ve eş seçiminde özgür tercih arasında nasıl bir dengede olmalıyız? Yine nişan yerine flört ya da onun dinsel kisvesi olan imam nikahı gibi konulara önem vereceğiz. Bunun dışında mahremiyet olsun, rol ve statülerde işte kadın erkek eşitliği, eşdeğerliği, erkekle kadının dinimizdeki şura ilkesi noktasında konumları, kavvam oluşu, işte emanet konusu, sorumluluk konusu, mutlu ailede mutlu çocuk yetiştirmenin önemi, anne babaların örnekliği, çocuklarımızla modern iş hayatında kadınların olması gereken görevleri ve benzeri aile hukukunu ilgilendiren özgürlük, aile hukuku, bunun yeniden inşası, hakşinaslık, hakperestlik, yine e, aile içi ilişkilerde değişen tüketim zihniyetinin etkileri, sıcak yuva özelliğini kaybeden evlerin yeniden ankebut evler olabilmesi, helal hassasiyeti ve buna benzer birbirinden önemli konuları inşallah Ramazan-ı Şerif boyunca sizlerin gündemine taşımaya, aktarmaya gayret göstereceğiz. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Selam ve dua ile.